3. Mesud'un 1115 yılında vefatının ardından Gazneliler Devleti bir kez daha kanlı bir taht mücadelesinin içine sürüklendi. 3. Mesud, Selçuklu Sultanı Melikşah'ın kızı Gevher Hatun ile evliydi ve bu evlilikten oğulları vardı. Ancak tahtın varisleri arasında ciddi bir rekabet baş gösterdi. Bu rekabetin temel aktörleri 3. Mesud'un oğulları Arslanşah ve Behramşah idi. Arslanşah babasının vefatının ardından hızla harekete geçerek kendisini Gazne tahtına oturttu. Ancak bu durum diğer kardeşlerinin, özellikle de Selçuklular tarafından desteklenen Behramşah'ın tepkisini çekti. Arslanşah iktidarını sağlamlaştırmak için kardeşlerini ve tahtına potansiyel tehdit olabilecek diğer şehzadeleri saf dışı bırakmaya çalıştı. Bu durum Gazneli Sarayı'nda büyük bir iç çatışmaya yol açtı. Arslanşah'ın tahta geçişi kanlı bir süreçle damgalandı. Kardeşlerini hapse attırdı veya katlettirdi. Ancak kardeşi Behramşah bu katliamdan kurtulmayı başardı ve Büyük Selçuklu İmparatorluğu'na sığındı. Behramşah, annesinin Selçuklu hanedanından olması nedeniyle Selçuklu Sultanı Sencer'in dayısıydı. Bu akrabalık bağı Behramşah için büyük bir avantaj oldu. Behramşah, Selçuklu Sultanı Sencer'den yardım istedi ve Sencer, Arslanşah'ın kardeşlerine uyguladığı zulüm ve Selçuklu hanedanına karşı sergilediği küstahça tutum nedeniyle Gaznelilerin iç işlerine müdahale etme kararı aldı. Sultan Sencer büyük bir orduyla Gazne üzerine yürüdü. Sultan Sencer komutasındaki Selçuklu ordusuyla Arslanşah'ın Gazneli ordusu arasında 1117 yılında Gazne yakınlarında büyük bir savaş yaşandı. Arslanşah, Selçuklu ordusu karşısında ağır bir yenilgiye uğradı ve Gazne şehrini terk ederek kaçmak zorunda kaldı. Sultan Sencer, Gazne'ye girerek şehri ele geçirdi ve tahta Behramşah'ı oturttu. Arslanşah bir süre sonra yeniden toparlanarak Gazne'yi geri alma girişiminde bulunduysa da başarılı olamadı. Yeniden mağlup edildi ve 1118 yılında yakalanarak Behramşah'ın emriyle idam edildi. Onun hükümdarlığı yaklaşık 3 yıl sürdü. 1115-1118 ve Gazneliler tarihinde kardeş kavgaları ve Selçuklu müdahalesinin en açık örneklerinden biri oldu. Arslanşah'ın dönemi, Gaznelilerin artık kendi iç sorunlarını dahi çözemeyecek kadar zayıfladığını ve Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nun tam anlamıyla bir vasalı haline geldiğini göstermiştir. Onun kanlı iktidar mücadelesi ve Selçuklu müdahalesi Gaznelilerin bağımsızlıklarını kaybetme sürecini hızlandırmıştır. Arslanşah'ın trajik sonuyla birlikte Gazneliler Selçuklu gölgesi altında yeni bir döneme girecekti.
Charge!